Sessizlik. Sanıklar gelsin.
Sanıklar Müzeyyen Ayşegül Sayguner, Coşkun Hikmet Özben.
Sessizlik yahu. Siz böyle buyurun.
Gerçeği, yalnız gerçeği söyleyeceğine Türk Edebiyatı üzerine yemin eder misin?
Ederim.
Kızım, birinci derecede aşka ihanetle suçlanıyorsun. Buyurun, seni dinliyoruz.
Hakim Bey, bu suçlama asılsız bir iftiradır.
İtiraz ediyorum hakim bey. İftira zaten asılsız olur. Demagoji yapıyor.
Kabul edildi. Kızım, demagoji yapmadığını anlat.
Hakim Bey, değerli jüri üyeleri, sevdiğim adam kendini ölmüş gibi göstererek beni mağdur etmiştir. Ben aşk ve ölüm acısıyla kendi hayatımdan vazgeçerken kendisinin kırmadığı ceviz kalmadığını anlamış bulunmaktayım.
İtiraz ediyorum hakim bey. Cevizi kimin kırdığı ortada.
Reddedildi.
Niye?
Be oğlum bir sus, bir sus da kızcağız meramını anlatsın.
Anlatsın. Anlatsın. Anlatsın.
Çok zor günler geçirdim ben. Kendimi intihar bile ettim. Aç kaldım, susuz kaldım. Ah Poyraz, vah Poyraz diye kendimi helak ettim. Her gece sabahlara kadar ağladım. Ama gelin görün ki ah, kendisi hayattaymış. Sorarım size. Yapılır mı bu bana ya? Böyle vicdansızlık olur mu?
Puh, utanmaz, arlanmaz, rezil, geberesice.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bravo, bravo.
Bir dakika sayın ve değerli jüri üyeleri. Bir dakika sizlerden rica ediyorum. Ne olursunuz. Bu timsah gözyaşlarına kanmayın sakın. Kendisi şu anda Türkiye'nin en zengin ailelerinden birine telli duvaklı gelin gitmiş bulunmaktadır. Ben işkenceler altında inim inim inlerken kendisi muhallebicilerde elin adamlarına kur yapmakla meşguldü. Gözlerden kaçmasın sakın.
Kadın milleti değil mi işte? Hemen satar. Nasıl da demagoji yapıyor, mağdur edebiyatı yapıyor ya.
Bravo.
Kadınlarla uğraşma. Ne diyorsun kadınlara? Kadınlar sadıktır. Parçalarım seni ha!
Dön önüne be, dön önüne.
Ben işte parçalarım ha.
Çene.
Şimdi seni. Sen kapa çeneni.
Çene.
Yalnız ben sevdiğim adam öldü sanıyordum. Kendisi ölmüştü. Lütfen bu dikkatlerden kaçmasın. Ayrıca üstünden iki sene geçmişti. Hayır, anlamadığım bir şey var. Bu sadakat niye hep kadınlardan bekleniyor? Niye? Şimdi kadın evlenince aşka ihanet, erkek evlenince ya ne yapsaydı, yalnız mı kalsaydı, bunun çamaşırı var, bulaşığı var.
E var, var yani.
Sevgili jüri üyeleri, eğer ben ölseydim bu adam iki sene değil, iki ay bile beklemezdi.
Yazıklar olsun sana. İtiraz ediyorum hakim bey. Varsayımda bulunuyor.
Kabul edildi.
Ben bu adama çok aşıktım. Benim şahitlerim bile var.
Kızım, seni yerine alalım.
Şahitleri varmış.
Şahitleri çağırın.